Canlarım selamlar, ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Güzelce çalışmaya devam ediyorsunuzdur. Bugün önemli konulardan birini anlatacağım size. Merak etmeyin, hiç zorlanmayacaksınız. 19. ve 20. yüzyılda değişen sosyoekonomik hayat diyeceğim. AYT kampımızın 21. gününde bu konuyu göreceğiz. Sonrasında da hemen AYT soru bankamdaki 51. testi çözeceğiz. Konuyu oturtacağız. Sonra devam edeceğiz. Canlarım, bu zamana kadar yapmış olduğunuz çalışma programlarınızı önünüze çıkarın ve bu programlar ya da çalışma sisteminizle ilgili bir analiz yapın. Ben bunu özellikle size söylemek istiyorum. Bakın, yeni yıla gireceğiz. 1 Ocak dediğimiz zaman bence kendimize, ben de kendi açımdan da söylüyorum, çok güzel bir çalışma programı hazırlayalım. Çok verimli bir süreci başlatmak zorundayız. Belki kampa başlamadınız, tarih çalışmaya başlamadınız, hiç sorun değil. Bir tane öğrencim yazmış. Hocam ben tarih çalışmaya başlamadım, yetişir mi? Ya şöyle düşünün. Sen tarih çalışmaya farz edelim Ocak ayında başlıyorsun. Bu hiç sorun değil ki. Eğer sen bu döneme kadar mesela tarih çalışmadın ama Türkçeyi hallettin ya da matematikte önemli adımlar attın ya da bazı dersleri bitirdin, o arada boş geçmedi ki. Eğer böyleyse hiç sorun değil. Tarihi 4 aylık bir süreçte verimli, yüksek performansla çok rahatlıkla halledersin ve fullersin. Eğer o dönemi boş geçirip de tarihi de salladıysan o zaman ciddi bir sıkıntı var. O sıkıntıyı gidermek için de çok ciddi güzel bir plana, programa ihtiyacım var. Ben kendi açımdan buna ihtiyaç duyuyorum. Mesela Ocak ayı itibarıyla kendime güzel bir çalışma programı hazırlayacağım. Yani video üretimini, dengesini kurmak için, üretimimi artırabilmek için böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorum. Sen de bence bunları değerlendirecek dönemlere geldin. Yani Eylül ayında çalıştığını düşünüyorum, başladığını düşünüyorum. Ocak ayına kadar hangi derslerde ne kadar ilerledin, netlerin ne duruma geldi? Mevcut şu ana kadar uyguladığın çalışma programı, sistemi ya da ayırdığın zaman doğru mu, yeterli mi? Bunun analizini yapıp ikinci periyotta Ocak-Haziran arasındaki dönemde bu eksiklikleri giderebilirsin. Daha performansını artıracak olan güzel bir program yapabilirsin kendine. Yani Ocak'tan sonra çalışma saatlerinizi ve veriminizi biraz daha arttırmanızı bekleyeceğim sizden. Doğru olanı bu olacak. Ocak-Şubat arasında kopmamaya da dikkat edeceksiniz. Çünkü o dönemlerde genelde öğrencilerde böyle durduk yere bir anda bunalım başlıyor, stres başlıyor ve kopuşlar oluyor. O aşamayı da atlattıktan sonra güzel bir başarı elde edeceğinize inanıyorum, inanmak istiyorum. Bu bizim için de geçerli. Yani bir yıllık uzun bir çalışma performansı gösteriyoruz. Biz de yoruluyoruz. Bizim de aklımızın dağıldığı, bunaldığımız zamanlar oluyoruz. Ben mesela buralarda program yapmayı doğru buluyorum. Özellikle Ocak ayı bizim için böyle başlangıç, milat gibi düşünülürse performansımız, motivasyonumuz artar diye düşünüyorum. Öyle bir tavsiye vermek istedim. Canlarım başlayalım. Bakın şimdi Osmanlı Devleti'nde sanayileşme çabaları. Gerçekten de Osmanlı sanayileşmek zorundaydı ama biraz bir şeyler gecikmişti. Bir de şimdi anlatacağım şeyleri şöyle düşünün. Gerçekçi olmak lazım. Biz şimdi ekonomiyi toparlamaya çalışacağız. Sanayileşmeyi sağlamaya çalışacağız ama canlarım Osmanlı'nın tek derdi bu dönemde bu değil ki. Yani hem siyasi açıdan hem askeri açıdan, idari, hukuki, eğitim anlamında baktığımız zaman her alanda Osmanlı çöküş döneminde. Ben şu an sadece ekonomiden bahsedeceğim için lan buna nasıl çözüm bulamamış Diyemeyiz. Çünkü o dönemde başka sorunlar da var. Öyle komplike düşünmeye çalışın. Şimdi Osmanlı Devleti bir kere atölyelerde küçük el tezgahlarında üretim yapıyor. Yani bu kalemden üretecekse işte Mahmut amca Trabzon'da bu kalemden günde 10 tane çok kaliteli, bak kaliteli ama 10 tane üretebiliyor çünkü el tezgahında el emeğiyle üretiyor. Düşündüğün zaman bu şekilde gerçekten kaliteli ürünler, el emeği, alın teri ürünler ortaya çıkıyor. Çok keyifli tamam ama böyle seni zengin etmeye, para kazandırmaya ya da ülkeyi kalkındırmaya bu üretim potansiyeli yetmiyordu. Ama Avrupa'ya baktığımız zaman 1750'lerde İngiltere'de sanayi devriminin yaşanması, tüm Avrupa'ya yayılması, sanayi devrimiyle fabrikaların kurulması, üretim potansiyelinin artması, seri üretimle birlikte binlerce ürünün üretilmesi Osmanlı için tehlike çanlarını çaldırdı. Bir de o zaman da canlarım biz birçok devlete kapitülasyon verdiğimiz için o üretilen mallar bizim pazarlarımıza rahatlıkla uygun fiyata getirildi. Hem çok üretim hem ucuza satıyorlar hem de çok getiriyorlar. Ne olacak? Bu ürünler bizim ülkemizde sattıkça bizim yerli üretimimiz battı. Yerli üreticiler battıkça dışarıdan daha çok mal geldi. Daha çok mal geldikçe iyice battık. İyice battıkça dışarıya daha çok bağımlı olduk. Böyle bir çıkmazın içerisine girdik. Halbuki Osmanlı bazı şeylerin farkında, sanayileşmeye çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama sonuç alamıyor. Çünkü sermaye birikimi yok. Bilim teknolojide geri kalmışız. Yetişmiş personel eksikliğimiz var. Hatta bunu gidermek amacıyla Sultan Abdülaziz 1860'ta Islahı Sanayi Komisyonu'nu kurmuş ama yine de tabii ki bir anda bu işler olmuyor, düzelmiyor. Kapitülasyonların etkisi devam ediyor. Bir de devletler sanayileşmenin tadına vardıkça ham madde ve pazar arayışı, sömürgecilik yarışı derken Osmanlı'yı gerçekten tasfiye ediyorlar ekonomi konusunda. Yani Osmanlı aslında dünyada üretim dengelerine dahil olan bir devlet değil ama tüketilecek pazar olarak görülen bir devlet haline geldi. Tabii ki devletlerin iştahını ne yaptı? Kabarttı bu durum. Bizim dönüm noktası gelişmelerimizden biri 2. Mahmut döneminde yaşanıyor. Buraya ÖSYM yazabilirsiniz. Bu sınavda TYT'de, AYT'de, MSÜ'de, KPSS'de mutlaka mutlaka sorulan konular arasında çok da önemli. 2. Mahmut zamanında canlarım Balta Limanı Ticaret Anlaşması denilen bir anlaşma imzalanıyor. Bu anlaşma İngiltere ile imzalanıyor. Şöyle düşünün, anlaşmanın maddelerini göstereceğim ben şimdi size. 2. Mahmut bunu nasıl imzaladı dersiniz. Öyle bir anlaşma bu. Şöyle düşünün, o dönemde sadece derdimiz ekonomi değil sadece. Mesela 2. Mahmut'un tahta çıktığı dönemi hatırla. Senedi İttifak Sözleşmesi imzalanmıştı ayanlarla, değil mi? Devlet otoritesi zayıftı çünkü. Mora isyanı çıkmıştı. İsyan bastırılamıyor. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan, Mısır valisinden yardım isteniyor. O da diyor ki ben sana yardım ederim ama benim istediğim valilikleri bana ver diyor. Ulan 2. Mahmut yapacak bir şey göremiyor. Tamam diyor. Sonra Navarin baskını oluyor. Yunanların arkasında Avrupa sağlam kaya gibi duruyor. Sonra Osmanlı Yunanistan'ın bağımsızlığını 1829 Edirne Anlaşması ile kabul etmek zorunda kalıyor. Bu süreçte Kavalalı istedikleri yeri alamayınca hemen isyan ediyor ve Mısır sorunu başlıyor. Yani Osmanlı'yı sadece ekonomik boyutta değerlendirmeyin 19. yüzyılda her alanda sıkıntı içerisinde.
Ve Mısır sorunu patlak verince bu sefer olay daha da ciddi boyuta ulaşıyor. İkinci Mahmut da Mısır meselesi ve Londra konferansı toplanacağı zaman Avrupalıların desteğini alabilmek amacıyla, İngilizleri yanına çekebilmek amacıyla İngilizlerle Balta Limanı Ticaret Anlaşması'nı imzalıyor 1838. Bu anlaşmada İngilizleri mutlu etmek zorundaydı ve ne yaptı? Mevcut kapitülasyonlar devam edecek dedi Mahmut. Yani bizim devletlere verdiğimiz kapitülasyonlar devam edecek. İngilizlere yeni imtiyazlar da veriyoruz demek zorunda kaldı. Ben 2. Mahmut'u suçlamıyorum. 2. Mahmut elinden geleni bence yapan padişahlardan bir tanesiymiş. Bunun dışında İngilizler Osmanlı ülkesindeki tarım ve sanayi ürünlerini serbestçe alıp satacaklar. Yani bu şu demek, Osmanlı ekonomisinde 7 vahit uygulaması, yani tekelleşme kalkıyor. Şöyle düşün, Osmanlı ekonomik dengelerini, yerli üretimi korumak amacıyla bazı ürünlerin dışarıya satılmasını ya da alınıp satılmasını engelliyor. Sadece böyle milli anlayışta yerli üreticilerde bu hakkın olmasını istiyordu. Biz buna tekel uygulaması diyoruz. Ama bunu Avrupalılara da açarsan ne olur biliyor musun? Avrupalı tüccarlar da bu yasaklı ürünlere dahil olursa, alıp da satarsa ne olur biliyor musun? Bizim yerli üreticiler elindeki gücü kaybeder ve adamlar zaten fazla üretim, hızlı üretim yapıyor. Bir de ucuza mal getiriyorlar. O zaman ülke ekonomisi, pazarı Avrupa'nın açık pazarı haline gelir. Balta Limanı Ticaret Anlaşması o zaman Osmanlı ekonomisini baltalayan, Avrupa'nın açık pazarı haline getiren bir anlaşmaymış. İngiliz tüccarlara baksana, Osmanlı ülkesindeki yerli tüccara sağlanan hak ve kolaylıklardan onlar da faydalanacak. İyi dinle, ihracattan alınan vergiler %12 oranında, ithalattan alınan vergiler %5 olarak uygulanacak. Ne demek biliyor musun? Bu küfür etmek gibi bir şey. Bak, sen üreticisin, yerli üreticisin. Sen ürettiğin bıçakları dışarıya, Avrupa'ya satmak istiyorsun değil mi? Satacağın zaman, bak, ihracat yapacağın zaman, dışarıya mal satacağın zaman devlete verdiğin oran, vergi oranı artıyor. Yani devlet senin dışarıya mal satmana engel oluyor gibi bir şey bu. Ama dışarıdan benim ülkeme mal getirecekleri zaman yabancılar %5 vergi verecek. Çok az vergi verecek. Bu ne demek? Sen dışarıya satamıyorsun, o zaman üretmezsin. Ama dışarıdaki ürettiğini rahatça getirip satabiliyorsa sen batacaksın demek. Bu hani bizim günümüzde mesela Kurban Bayramı'nda Doğu Anadolu'daki hayvancılığımızı unutup yabancı devletlerden böyle hayvan almaya benziyor. Yani dışarıdan mal getiriyoruz ya, hayvan getiriyoruz ya, bizim yerli üretici ne yapıyor? Tabii ki küfür ediyor değil mi? Yani çünkü ben bir yıl boyunca büyüttüm, besledim. Piyasaya ben kendi insanıma kendi malımı satmak istiyorum. Tam satacağım derken sen ne yapıyorsun? Yabancı ülkelerden hayvan getiriyorsun. O zaman yerli üreticinin elindeki hayvanlar ne yapıyor? Elinde patlıyor, batıyor. Battıkça daha çok hayvana ihtiyaç duyuyoruz. Dışarıdan daha fazla mal ithal ediyoruz. İthal ettikçe daha çok batıyoruz. Battıkça dışarıdan daha çok mala ihtiyaç duyuyoruz. Bu durum Osmanlı'da da yaşanmış ve Osmanlı ekonomisi bu şekilde çökmüş gitmiş. Dediğim gibi 2. Mahmut bazı şeyleri toparlamak isterken bazı şeylerden ne yaptı? Taviz vermek zorunda kaldı. O da ne olmuş? Ticaret olmuş. İngilizlere verdiği ayrıcalıklar gerçekten sıkıntı.
yaratmış. Ekonomiyi düzeltme çabaları. Şimdi Osmanlı ekonomisi Batılıların pazarı haline geldi. Avrupalıların sermayesi bizim ülkemize artık akmaya başladı. Ticaret yapıyorlar, bizi zarara uğratıyorlar. Tabi baktığımız zaman fetihlerimizin durması, artan savaş maliyetleri, vergi gelirlerimizin azalması ve bunlar tabi bütçe açığına sebep oluyor. Bütçe açığı yaşandıkça halka ağır vergiler konuyor. Halk mutsuzlaşıyor. Hatırlarsanız bir de Kırım Savaşı gerçeğimiz vardı. Kırım Savaşı'nda artık ekonomi patlak verdi ve Osmanlı Sultan Abdülmecit döneminde Kırım Savaşı sırasında ilk defa dış borca başvurdu. İngiltere'den, hatta Fransa'dan dış borç aldı. İlk kez dış borç hangi padişah döneminde alınmış? Sultan Abdülmecit dönemi. Buna dikkat edersiniz. Canlarım, iş iyice kötüleşiyor. Alınan borçlar her geçen gün artıyor. Hatta Sultan Abdülmecit'ten sonra en çok dış borcu alan padişah Sultan Abdülaziz olmuş. Yani Sultan Abdülaziz valizini alıp Avrupa'ya borç para istemeye gitmiş, öyle söyleyeyim. Avrupa'ya ilk gezi düzenleyen padişah kim? Sultan Abdülaziz ne yapmış? Valizini almış, Avrupa'ya gitmiş borç para bulmaya. Buna rağmen alınan borçlar alınıyor, tamam güzel, ama ekonomiye, üretime harcanamıyor. Yani üretim dengeleri hala kurulamıyor. Sürekli borç alıyoruz. Bu borçlar da bir süre sonra ödenemiyor. Ödenemeyince de Osmanlı Devleti'nin topraklarında Avrupalı devletler alacaklarını tahsil edebilmek amacıyla Muharrem Kararnamesini yayınlayacak ve Duyunu Umumi İdaresi'ni kuracak. Şöyle düşünün, Osmanlı Muharrem Kararnamesini yayınlayarak ekonomisinin artık borçları ödeyemeyecek hale geldiğini açıklıyor ve Avrupalılar da geliyorlar, Duyunu Umumi İdaresi'ni, yani Genel Borçlar İdaresi'ni İstanbul'da kuruyorlar. Yani şöyle düşünün, bir konsey kuruluyor. İngilizlerden, Fransızlardan, Almanlardan, İtalyan ve Avusturyalılardan oluşan bir konsey kuruluyor ve bu konsey Osmanlı ekonomisine gelen bazı gelirlere doğrudan el koyup borçları buradan tahsil ediyorlar. Dolayısıyla canlarım, Osmanlı ekonomisine doğrudan bir müdahaledir bu ve ekonominin artık bağımsızlığını kaybettiğinin göstergesidir. Peki hangi vergilere el koyuyorlar? Tuz, tekel gelirleri, tütün gelirleri, damga vergisi, pul gelirleri, içkiler üzerinden alınan vergilerden ne yapıyorlarmış? Paralarını tahsil ediyorlarmış. Bu da tabii ne yapmış? Ekonomik bağımsızlığımızı zedelemiş. O zaman Muharrem Kararnamesi'nin yayınlanmasının ardından hangi kurum kurulmuş Osmanlı'da? Duyunu Umumi İdaresi. Peki hangi padişah döneminde kuruluyor bu? İkinci Abdülhamit döneminde. Peki canlarım, Duyunu Umumi İdaresi'nde etkili olan devletler arasında, temsilcisi bulunan devletler arasında hangisi bulunmaz? Bak soru bankamdan bunu çözeceğiz. İngiltere var, Fransa, Almanya, İtalya var, Avusturya var. Mesela Rusya yok. Buna dikkat edersiniz. Eğer sorularda karşımıza gelirse Osmanlı Devleti'nin iç borçlanması hangi kelimeyle ifade ediliyor derse Esham senetleri ya da Esham-ı Cedide diyeceğiz. Osmanlı Devleti'nde iç borçlanmayı ifade eden kavram neymiş? Mesela Galata bankerlerinden, kendi iç unsurlarından borç alıyorsan ona esham senetleri diyormuş. Peki o zaman Balta Limanı Ticaret Anlaşması'nda sıkıntımız yok. Muharrem Kararnamesi, Duyunu Umumi İdaresi, bunlar inanılmaz önemli kavramlar. Lütfen dikkat edin. Şimdi 19. yüzyılda biz ne yaptık? Dışa bağımlı duruma geldik. Ekonomik anlamda sıkıntılarımız çok yüksek. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra İttihat Terakki iktidara geliyor. İttihat Terakki Fırkası Osmanlı'nın önemli partilerinden bir tanesiydi ve Türkçülüğü savunan isimler İttihat Terakki Fırkası'nda yer alıyordu. Mesela Enver Paşa, Cemal Paşa, Talat Paşa gibi isimler, yani üç paşalar olarak bilinen Türkçülüğü, Turancılığı savunan isimler bu partideydi. Ve ne yaptılar? 1908'den sonra güç kazandılar. 1909 yılında 2. Abdülhamit'i tahttan indirdikten sonra yönetimde iyice güçlendiler ve iktidara geldiler. İktidara geldikten sonra milli ekonomi, yerli ekonomi gelişsin diye bir takım hamleler yaptılar. Mesela Teşviki Sanayi Kanunu muvakkatı çıkarıldı. Yani şöyle düşünün, koruyucu dış ticaret politikası ortaya koydular. Yerli üreticilerin gücünü artırmak, dışarıdan gelecek ürünleri azaltmak amacıyla faaliyet gösterdiler. Hatta 1917 yılında İtibarı Milli Bankası kuruldu ki milli bankacılık teşvik edilsin ve geliştirilsin. Demek ki İttihat Terakkiciler milli ekonomi anlayışı doğrultusunda bir takım işler yapmışlar. 19. ve 20. yüzyılda Osmanlı nüfusu. Canlarım, Osmanlı tarihinde ilk nüfus sayımını yaptıran padişah kimdir? 2. Mahmut'tur. Özellikle buna dikkat edin. Atatürk döneminde de bizim ilk nüfus sayımımız 1927 yılında yapılmış. Bak, 2. Mahmut döneminde 1831 yılı ilk nüfus sayımı 2. Mahmut dönemi, ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ilk nüfus sayımı 1927 yılında yapılıyor, yaklaşık 100 yıl sonra. Özellikle 18. ve 19. yüzyıllarda Kırım, Kafkaslar ve Balkanlarda yaşanan toprak kayıplarından dolayı nüfus miktarı ne yaptı? Oralarda Türk nüfusu azalırken Anadolu'da bir Türk nüfusunda artış gördük. Özellikle Balkan Savaşları'ndan sonra Anadolu'daki Türk nüfusu baya baya artacak. Hatta aklınızda olsun, Balkan Savaşları'ndan sonra Anadolu'da Türkçülük fikri iyice önem kazanacak. Çünkü Türk nüfusu çok artmış. Gelelim Osmanlı'da salgınlar, salgın hastalıklar. Tarih boyunca bu salgın hastalıklar hep varmış. Ya günümüzde baktığınız zaman işte 1330'larda, daha doğrusu 1330'larda kara ölüm denilen veba salgını yaşanmış. Tam Osmanlı'nın kuruluş dönemi. Avrupa nüfusunun yarısını yok etmiş. Dünya nüfusunun önemli bir kısmını yok etmiş. Baktığımız zaman 1917'de Birinci Dünya Savaşı'nda İspanyol gribini görüyoruz. İşte Aralık ayında 2019'da Çin'in Wuhan kentinden çıkan o Covid-19 değil mi? Yaşadığımız bir şey. Maskelerle dolaşmak, evde dışarıdan gelen paketleri yıkamak, kolonya, sirke derken koca bir pandemi sürecini 3-4 yılını yedik bitirdik ya da o bizi yedi bitirdi, artık ne oldu bilmiyoruz. İyi mi oldu, kötü mü oldu, hasta mı olduk, olmadık mı, maskeyi boşuna mı kullandık, aşıyı boşuna mı vurulduk, bir sürü soru işaretiyle bir dönemi kapattık. Saçma sapan bir dönemde. Açıkçası Erim'in de tam böyle 1,5-2 yaşına denk geldiği için benim böyle çok hassas, Aman şöyle olmasın, aman böyle olmasın dediğim yıllar benim için çok acılı ve zorlu geçmişti. Çocuğa bir şey olmasın diye. Ama atlatıldı. Hatta belki de aramızda salgından, pandemiden dolayı kayıp yaşayan arkadaşlarımız da vardır. Öyle iğrenç bir dönem yaşadık işte. Şimdi canlarım, bu tarih boyunca hep böyle yaşanmış gitmiş. Ben diyorum ki buna karşı tabii bir sürü önlem alınmaya çalışıyor. Osmanlı da önlem almaya çalışıyor. Mesela 2. Mahmut döneminde salgın hastalıklara karşı ne yapıyor? Karantina uygulamasını uyguluyoruz. Ya da baktığımız zaman Osmanlı bulaşıcı ve salgın hastalıklardan korunmak, kurtulmak amacıyla Meclisi Tahaffuz diye bir kurum kuruyor. Sağlık personeli ihtiyacı karşılansın diye Cemiyeti Tıbbiye-i Mülkiye kuruluyor. Ya da genel anlamda ülkedeki sağlık sorunlarıyla mücadele için Meclisi Sıhhiye-i Umumiye adıyla bir kurum kuruyor. Yani Osmanlı burada MEB kaynağı diyor ki salgın hastalıklarla mücadele etmiştir diyor. Bunları da bize bir şekilde öğretmeye çalışıyor. Bence bunları kalkıp da ezberlemeyin. 1891 yılına geldiğimiz zaman belediye başkanlığında bak Hıfzı Sıha Komisyonu diye bir kurum kurulmuş. 2. Abdülhamit döneminde baktığımız zaman bakteriyologlar ülkeye davet edilmiş. Bakteriyoloji hane kurulmuş. Çok iyi değil mi? Bakteriyoloji hane kurulmuş 1893 yılında. Bu tarz gelişmeler yaşanmış. Bunları canlarım bir okumanızı tavsiye ederim. Bir kere okumanız yeterli olacaktır burada. Genel kültür açısından bir duymuş olun. Gelelim toplumsal tavır ve kamuoyu kelimesine. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı ders kitaplarında bunun üzerinde durduğu için siz de eksik kalmayın. Bir cümleyle kitapta yer alsın diye açıkçası bir göz atarsınız diye koydum. Ben de söyleyeyim. Dünyada ilk defa kamuoyu kavramı, dikkat edin, halkın düşüncesi anlamına geliyormuş ve İngilizler tarafından kullanılmış bir ifadedir. Burayı bir kere okumanız yeterli olacak canlarım. Bir dahaki dersimizde asıl değerli önemli kısma geçelim. Mustafa Kemal ve hayatı. Mustafa Kemal'in okuduğu okullar, fikir hayatını etkileyen şeyler, düşünceler, yazarlar, onlardan bahsedeceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Canlarım şimdi AYT soru bankamdan 51. testi çözelim. Bu konuyu da kapatmış olalım. Seviliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki derste görüşürüz.